Bir pandemi korkusu olabilir mi? Dünya ekonomileri bunu kaldırabilir mi? Çünkü şu an ne konuşuyorsak aslında pandemi döneminin sonuçları değil mi?
Doğru. Yani geç aslına bakarsan kademeli sonuçları diyebileceğimiz sonuçlarını yaşıyoruz.
Tabii.
Biz geçtiğimiz hafta da bunu konuşmaya başladık. Yani Dünya Sağlık Örgütü hani alarm durumuna geçince acaba bunun sonuçları ne olabilir? Hani ekonomi açısından ne olur, neye sebep olur? Bir endişe daha oluşur mu diye epey konuştuk. Şu an için yani en azından fiyatlamalarda veya şöyle söyleyelim küresel piyasa nezdinde bir alarm durumuna geçilmiş değil. Vaka sayıları belirleyici olacaktır önümüzdeki günlerde. Ama tabii ki ne oluyor? Bazı sektörlere bu durum yarıyor, bazılarına da çok tatsız şekilde yansıyabiliyor. Önümüzdeki günlerde havayolu sektörü açısından, havacılık sektörü açısından bir sonucu doğacak mı buna bakacağız. Yani orada bir seyahat kısıtlaması gelen bir ülke olursa, bir şey olursa hani o zaman tabii oraya biraz daha odaklanacağız. Ama mesela şöyle söyleyeyim, yarayan sektörler de var. İlaç şirketlerinin mesela hisseleri yükseldi. Yani bununla ilgili işte hemen bir bizim özelimizde söylemiyorum, hani dünya özelinde söylüyorum.
Dünyada.
Bununla ilgili bir aşı geliştirilecek mi? Böyle bir çalışma var mı? İlaçlar ortaya çıkacak mı? Dolayısıyla mesela bazı şirketler, isim vermeyeyim, hani 10 milyon doz aşı üretebilirim bununla ilgili dedi. İşte yani evet hani böyle bir salgın daha geliyorsa hani hepimiz hazırız şeklinde onların açıklamaları var.
Şimdiden aşı konusu da konuşulmaya başlandı.
Dolayısıyla evet daha henüz belki çok erken bunları konuşmak için, İnşallah da hiç konuşmayız. Yani kapatırız biz bu konuyu kısa vadede diyelim. Ama en son Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklaması da, sözcünün açıklaması, maymun çiçeği virüsü eskisinden daha hızlı yayılıyor diyor. Yani yüksek ölüm oranına sahip, daha hızlı yayılıyor diyor. Muhtemelen ülkelerin biraz daha dikkatli olması, yani ülkelere giriş çıkışlarda yine o Covid'de yaşadığımıza benzer hani böyle o hani ülkesel karantina,
Peki o kadar sert tedbirler belki görmeyeceğiz ama yine de acaba olur mu korkusu?
yine de bir tedbir olsun diye ülkeler biraz daha dikkatli davransın isteniyor. Dolayısıyla hani halk sağlığı tarafında biraz daha alarm durumundayız. Endişe var mı? Var ama daha henüz sosyolojik düzeyde. Yani hani bunun bir ekonomik düzeyde bir endişeye dönüşmesi için sayı lazım bize, matematik lazım.
Doğru.
Dolayısıyla hani şu kadar vaka var, bu kadar tedavi görüyor, bu kadarı kurtuldu gibi hani bir şeyler görmesi lazım piyasaların. Dolayısıyla şu anlamda bir durum yok ya da çok elzem olduğuna dair daha fazla açıklama ihtiyaç var belki şu anda. Ekonomi tarafında bir alarm durumuna geçilmesi için dediğim gibi inşallah hiç yaşamayız böyle bir şey.
Umuyoruz olmaz.
Ama herkes için evet gözler bir taraftan da orada, yani bir yandan da yan gözle izliyoruz orayı. Yani evet jeopolitik gelişmeleri izliyoruz, Amerika'daki seçimleri izliyoruz, hepsini izliyoruz.
O yaşadıklarımızı Tekrar yaşar mıyız korkusu da illaki herkeste oluyor.
Ama yaşar mıyız korkusu var. Şu an gerçekten dünya ekonomisinin bunu hani kaldıracak bir gücü var mı? Bu çok tartışılır.
Bizim psikolojimiz de, insanların psikolojisi de elbette kaldırmayacaktır.
O apayrı bir konu dediğin gibi.
Bir de mesela benim duyduğum bazı sektörler şimdi böyle bir alarm açıklaması geldikten sonra biz tekrar evden uzaktan çalışma yöntemine kısa sürede döner miyiz, dönmez miyiz şeklinde konuların da konuşulduğunu duyuyorum. Bilmiyorum, böyle bir hızlıca dönüş herhalde pandemiden daha kolay olur öyle bir dönüş olursa ama yine de tabii umut ediyoruz bir alarm durumu ileri seviyelere geçmez diye umudumuz var. Şimdi Hasan, bir yandan da Sağlık Bakanı da bu konuyla ilgili açıklaması var. Sen de bize bir anlat. Maymun çiçeği hastalığı Türkiye'de görüldü mü, görülmedi mi? Görülmese bile alarm durumundayız. Bütün çalışmalarımızı yaptık, hazırlığımızı yaptık diyor bakan. Bu konuyla ilgili Ankara'da Sağlık Bakanlığı tarafından ne konuşuluyor?
Sultan, şimdi il ismi vermeyelim panik yaratmamak adına. Geçtiğimiz hafta Cuma günü Marmara'da bir ilde bu vakanın tespit edildiği noktasında bir haber gündeme geldi. Ancak bakanlık bu iddiaları yalanlıyor. Sağlık Bakanı zaten Kemal Memişoğlu'nun da bir açıklaması var. Bilim insanlarıyla oturup konuştuğumuzda Türkiye'de 2024 yılı içerisinde şu ana kadar ülkemizde maymun çiçeği hastalığına dair bir tanı konmadığına dikkat çekiyor Sağlık Bakanı Memişoğlu. Süreç bakanlık tarafından takip ediliyor ki zaten Covid-19 sürecinde bir bilim kurulu oluşturulmuştu. Son yapılacak bilim kurulu toplantısında da maymun çiçeği hastalığı kapsamlı bir şekilde görüşülecek. Ancak buna dair şu notu da aktarayım ben. Özellikle Covid-19 sürecini hatırlarsanız özellikle işte Covid-19 yayılmaya başladıktan sonra sumak ki Çukurova'da salatalarda sıkça kullanılır. İşte bunları sıkça tüketin dediler. İnsanlar alışveriş yapmak için marketlere sumak almaya gittiler. Yine benzer senaryolar yaşanmasın diyorum ben. Bilim Kurulu'nun alacağı karar veyahut da açıklayacakları önemli ki Sağlık Bakanı zaten bu konuya dair geçtiğimiz hafta iki açıklama yapmıştı. Bu anlamda süreci Sağlık Bakanlığı da yakından takip ediliyor ancak 2024 yılı içerisinde Türkiye'de maymun çiçeği hastalığına dair bir tanı konmuş değil. Süreç Bilim Kurulu tarafından da yakından takip ediliyor.
Yakından takip ediliyor. Umuyoruz pandemi dönemi gibi olmaz. Çünkü herkesin hem bireysel olarak hem toplumlar olarak, ülkeler olarak büyük bir korku iklimi oluşmaya başlamaz umarız diyelim. Şimdi